Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay saz dersi sıfıra hoş geldiniz. Hocam 160-170 tane ders çektin, sıfır nereden çıktı? Şöyle bir ihtiyaç olduğuna kanaat getirdim. En kolay saz dersi biri çok acemiliğiyle çekmiştim. Çok uzun yıllar oldu. Ona ilaveten eğer ki bu dersime, videoma denk gelen olursa mutlaka sıfırdan başlasın. Şimdi bütün temellerini daha detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Mutlaka saz öğrenmek istiyorsanız en kolay saz dersi uzun sap 0, sonra 1, 2, 3, 4, çok aralarda takılmayın böyle. 7, 8'e hatta 10'a geldiğinizde baştan yüzeysel olarak bir daha tekrar edin. Çok takılmayın ama derste atlamayın. Öğrenmek istiyorsanız mutlaka bunları yapın. Halen 10 ders 20 ders geçip de şu hataları yapan insanları gördüm. Tutuşlarda, vuruşlarda çok videolar geliyor. Herkese toplu halde yanıt verebilmek için bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar öncelikle bakın orada birinci parmak diye anlattım. Olur o kadar hatalar. Birinci parmağımız, işaret parmağımız 1, 2, ikinci parmak orta parmak, üçüncü parmak yüzük, dördüncü parmak yüzük parmağımız, küçük parmağımız, beşinci parmağımız bu. 1, 2, 3, 4, 5. En kolay saz dersinde bir de diyorum ya işte iyi dinleyin anlatmayacağım bir diye. Burada dediğim de bari usulü bozmayalım. İyi dinleyin, tekrarı yok bunun. Sazı sağ dizimizin üzerine aldık. Sağ dizimizde. Burası tekne. Burası klavye. Siyahların adı perde. Perdelerin üzerine basarsanız kötü cızır cızır ses gelir. Perdelerin bir tık üstüne basacağız arkadaşlar. Elimizi şu şekilde açacağız. Mutlaka herkes elini şu şekilde açsın. Getireceksiniz. Bakınız burada bir ovallik var. Sazımızın arkasında da klavyenin arkasında da var. Bu mutlaka buraya geçecek. Tamam, bu şekilde olacak. Parmağımızı R perdesine getirdik. Baş parmağımızı hafif büktük. Birinci parmağımızın ucuyla 3 tele, alttaki 3 tele basıyoruz. Parmağımızın ucuyla. Çok parmağımızla basmayalım. Şöyle yapmayın. Çok temas etmeyin. Şu şekilde olsun. Bakın bir kalem girecek şekilde bir boşluk olsun. Bu çok önemli. Bu sonradan düzelmez. Şu yok arkadaşlar. Avuç ayası var ya, şu avuç içi klavyeye değmeyecek, temas etmeyecek. Hocam neden? Eğer bu avuç içi değerse bu sizin kısıtlar, ilerlemenizi, gidip gelmenizi, sazdaki hareketlerinizi kısıtlar. Onun için sadece şura, bakın şura, şu kısım. Birinci parmakla da ucuyla da basacaksınız. Bastığınız yerle perdenin arasında bir küçük boşluk olacak mutlaka. Şu üç kalan parmağımızı şöyle saklamayın. Bak bunu yaparsanız bunu düzeltemezsiniz. Bu bu şekilde olmayacak. Yapacağınız hatalardan biri şu olacak. Bunu klavyeye her an basacak gibi şöyle tellere yakın şekilde tutun. Şöyle yok. Yapacağınız hatalardan biri şu. İkinci hata şöyle çalacaksınız mutlaka. Şura değecek. Bu da ikinci bir hata, bu da olmayacak. Şöyle de çalmak yok arkadaşlar. Şöyle yok bak. Böyle bir tutuş yok gitar gibi. Mutlaka şu oyuk burada olacak. Birinci parmak klavyeden kalmayacak. Sazla beraber hareket edecek. Bu çok önemli. Şu kolunu çok kaldırmayın. Çok da yapıştırmayın. Pozisyon kesinlikle şu olacak.
Avucunuzu değmeyeceksiniz. Sazda iki tane binanın olduğu gibi taşıyıcı kolonlar var. Birinci sol el şu, yani şöyle tuttuk ya, bu taşıyıcı. Bazıları sazı çalarken şu şekilde şurayla tutuyorlar. Tekrar şöyle geliyorlar. Çalıyor çalıyor tutuyor. Şöyle diyor tutuyor. Olmaz. O olmaz. Onun için birinci taşıyıcı kolon. İkinci de sağ elimizi koyduk. Bakın şöyle yok. Mızrabı buraya vurmak yok. Bu da çok videolar geliyor bu şekilde. Buraya vurmak yok. Buraya da yok. Ortaya vuracaksınız. Direktmen kolumuzu koyduk. Büktük. Bakın bir açı oluştu. Buna ne açısı diyorlar bilmiyorum. Ben keser gibi. Yani keser ağzı gibi koyduk. Bileğimizden büktük. Mızrabı koldan atmayın. Mutlaka bilekten atın. Bunları defalarca söyledim. Şuradan da atmayın. Bilekten atılacak. %75 gibi mızrabımızı tutuyoruz. Sazımız, tutuş pozisyonumuz kesinlikle bu. Biraz kaldırabilirsiniz. Aşağıda durursa saza hakim olamazsınız. İki tane taşıyıcı kolon dedik. Biri sağ dirseğimiz, bir de burası. Ha, çocuk olabilir, çalamıyor olabilir, tutamıyor olabilir. Yastık koyup bu şekilde çalabilirsiniz. Bu düzelir. Düzelecek hatalar. Düzelmeyecekler şu. Parmaklarınızı saklamanız, şu şekilde tutmanız. Bu. Mızrabı vururken mutlaka alttaki 3 tel var ya, baz alacağınız en önemli nokta alttaki 3 tel. Buraya vurmaya çalışın. Ha hocam ben hepsine vuruyorum. Bir şey olur mu? Bir şey olmaz. 8-10. derse kadar bu düzelir. Bu hata düzelir. Şunu yapın. Alt tel ve orta tele vurursun şu şekilde. Hepsine vurursak sizin baz alacağınız sadece alttaki 3 teldir. Orta tele de vurabilirsiniz. Üçüne de birden vurabilirsiniz, düzelir. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela Ankara vuruşunu anlatıyorum ya birinci derste. Bakın şuradaki vuruş mesafesini ne kadar kısaltırsanız o kadar hızlı saz çalarsınız, o kadar size faydası olur. Şuradaki vuruş mesafesi kısaltın. Yani şu değil. Böyle çok sallama değil. Kısaltın. Neden? Bu sizin hızınızı keser. Buradan buraya gelme süreniz sizi yavaşlatır. Ne kadar kısa olursa o kadar süreyi hızlı kullanmış olursunuz. Alttaki 3 teli bu vursa da vurmasa da çok önemli değil. Buna çok takılmayın. Önemli olan şura. Sağ el Ankara, Karaman, Gelibolu, Terazi, Bursa, Van bu vuruşları yapmakla mükelleftir. Sol elinizden notaları okur. Buna çok riayet edin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela şimdi birinci parmağımızla bastık. 2 ve 3, 2, 3, dördüncü parmaklarımız şöyle olmasın. Yakın olsun. Mantık şu. Neden? Mantığını da anlatayım. Mesela La, re, mi, re, mi yapacağız ya. Mi natürel. Buradan buraya gelmemiz bakın zaman kaybıdır. Kaç sefer mi yapabiliriz, yapamayız. Ama her an vuracak gibi olalım. O kadar yakın olsun şöyle. Bu bizi hızlandırır. Bu bizi kesinlikle hızlandırır. Buna dikkat edin. Ayrıyeten egzersizleri çok yapın. Mesela mi, re, mi, re, mi, re, mi, mi bemolle. İkinci, üçüncü, dördüncü derslerimde anlatıyorum bunları. Üçüncü parmağımızı çalıştıralım. Üçüncü parmağımızı da koyalım. Dördüncü parmağımızı çalıştıralım. Yavaş yapalım. Bunu da hızlandırabiliriz. Mutlaka bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Bu dediklerimi yaparsanız emin olun güzel bir saz çalabilirsiniz. Hocam bu kısa sapta da mı aynen? Aynı şekilde. Kısa sapta da aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Tutuş pozisyonunuz kesinlikle böyle olsun. Burayı da bükün, şurada bir halka olsun. Büktüğünüz zaman zaten orta tele vurursunuz. Bu şekilde. İlk vuruşumuz Ankara. Ankara vuruşunu bundan sonraki dersimde, birinci dersimde anlatıyorum. Bir tane yukarıdan, yukarıdan aşağıdan. Ankara. An uzun, kara kısa. An sekizlik, kara 16'lık vuruşlarla çalınıyor. Mesela bu Ankara vuruşunu çalışabilmek için R perdesini tutalım. Bir de akort sistemi şu şekilde: alt telimiz Si, Si teli yani B, orta telimiz E yani Mi, üst telimiz La yani A. Si, Mi, La tellerimiz. En kolay saz dersi 8'de uzun sapın akort sistemini anlatıyorum. Gelin benimle beraber Ankara vuruşu çalmaya bir gayret edelim. Ankara vuruşunda en önemli noktalardan birkaç tanesine değineyim. Şimdi şu değil bakın. Bu değil Ankara vuruşu. Yukarıda da beklemeyeceksin bak. Ankara. Yukarıda da beklemeden mesela 3-4 tane Ankara vuruşu yapalım. Bunu beklemeden yapın. Benle beraber 3, 4. Ankara, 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 re, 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 re. Yukarıda beklemeden yapın arkadaşlar. Eserlerde bu şekilde çalın. Yukarıdan beklemeden çalarsanız örneğin gelin aşağı. Şöyle çalmayın, bu hatadır. La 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 sol sol sol. La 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 sol sol sol. Fa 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 sol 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 beklemeden. Önce Ankara vuruşunu yapalım. La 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 la.
Gelin Ayşem'i de beklemeden la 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 sol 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 la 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 sol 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 fa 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 mi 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 re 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 diye çalalım. Mutlaka yukarıda beklemeden çalalım. Hatalardan bir tanesi de bu aklıma gelenlerden. Beklemeden çalıyoruz. Mızrabın hızına sol elimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun için bol bol egzersiz çalın. Bakın arkadaşlar, saz çalmadan, eser çalmadan daha önemli olan egzersiz yapmak. Kötü ses yoktur, eğitimsiz ses vardır. Yaparken, çalarken mutlaka solfej yapın kendi kendinize. Solfej nedir? Notaları okumak. Ben bir sürü nota yazmışım. Notaları okuyarak çalın. Kimsenin olmadığı yerde sesiniz daha güzelleşecektir. Daha da iyi okuyacaksınızdır. Solfejlere mutlaka önem verin. Sazınızın akortları tutmuyorsa böyle bamlarınız, bak bunların bamları tertemiz. Sazınızın telleri paslıysa veya kötüyse mutlaka mutlaka değiştirin, değiştirin. Hatta tel değiştirmeyi falan da anlattım. En kolay saz dersi tel değiştirme diye bakarsanız bunlara riayet edin, bunları yapın. Sazlarınızı soğuktan sıcaktan mutlaka muhafaza edin. Sapları atmasın. Vallahi bu kadar. Genel sorular hepsi ne bu videoda yanıt verdiğimi düşünüyorum. Buradan sonra en kolay saz dersi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırasıyla gidin arkadaşlar. Çok takılmayın, tekrar yapın. Bu kadar anlattıklarım, anlatacaklarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Kayseri Develi ilçesinden Ali Yıldız Yolu düşen herkesi mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.